Demiyoruz ama buyurun.
Hocam bir affınıza sığınarak virgül koymanızı rica ediyorum. Son dakika bilgisi geçiyor arkadaşlar. Tarım Orman Bakanlığı'ndan bir duyuru yapılmış. Orman Genel Müdürlüğümüze ait 2 adet AT-802 yangın söndürme uçağımız Hırvatistan Zagreb'de planlanmış olan bakım faaliyeti için 12 Kasım Çarşamba günü saat 10.24'te Çanakkale'den hareket etmiştir. İki uçak meteorolojik şartlar sebebiyle geceyi Hırvatistan Rijeka Havaalanı'nda geçirmiş. Bugün Türkiye saatiyle 17.38'de Zagreb Havaalanı için kalkış yapmasına mütakip hava muhalefeti sebebiyle tekrar Rijeka Havaalanı'na dönüşe geçmişlerdir. Dönüş rotası esnasında bir uçağımız Rijeka Havaalanı'na inmiş ancak diğer uçakla Türkiye saati 18.25'te telsiz irtibatı kesilmiştir. Görevli pilotumuza ve uçağa ulaşmak için Hırvatistan birimleriyle koordineli olarak arama kurtarma çalışmaları başlatılmıştır. Konu hakkında detaylar netleşince kamuoyuna bilgilendirme yapılacaktır. Tarım Orman Bakanlığı'nın son dakika duyurusu, Hırvatistan'da bakım için bulunan 2 adet AT-802 yangın söndürme uçağından biri ile irtibat kesilmiş. Telsiz bağlantısı kopmuş. Onunla ilgili bir acil durum bilgilendirmesi yapıyor Tarım Orman Bakanlığı. Gelişmeler geldikçe arkadaşlar uyarısı aktarırız. Hocam affınıza sığınarak lütfen buyurun.
Yok estağfurullah. Tabii bir uçak kazasının peşine olması manidar oldu.
Evet.
Umarım acı bir haber.